Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Kaydını gene birlikte yapalım. Ee, Bursa yarışları iptal olunca Happy Valley'e çalışma verdim. Yani kendim genelde ganyan ikili türünde bahis yaparım oraları. Bir tane ikili yakalayabildim. Bir tane denk geldi. O da aldığımız verdiğimiz aynı oldu kaldı. Zordur öyle handikap yarışlar ama favori plaseler biraz ağırlıklı geldi. Ortalama bir ikramiye verdi. Tutturan arkadaşlara hayırlı olsun derim. Ee, böylelikle kapatmış olalım Happy Valley'i. Arada bir çıkarsa veririm. Problem değil ama inanın handikaplı yarışlar çözümü zor olan yarışlardır. Gulfstream Park biraz cazip bir programmış gibi geliyor. Söyleyeyim onu da. Çıkan atlar var. Favori önereceğim safkanlar da var. Umarım söylediğimiz, tespit ettiğimiz atlar iyi koşarlar. Birkaç programdır iyi koşmuyorlar. Onun da farkındayım. Kalitede iyi çıkıyorlar. İyi de yerde duruyorlar. Atlar yok. Özellikle maiden'larda. üç gibi atlar. Yani, yani bu atın mesela burada kazanması normaldir. At yok. üç favori olur arkadaşlar. üç, dokuz, yedi, bir, dört sıralamam böyle gider. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız burada. üç kazanması gereken safkan. Grubun üzerinde handikap puanı ile kalite puanı kısmen de olsa kazancı var. Luis Saez. Bakalım. <clears throat> Altılı Ganyan ikinci koşu maiden dişiyle başlıyor. Burada da kazancı olan safkan yok. Bu da şu anlama gelir. Sürpriz çıkartma potansiyeli en yüksek yarıştır. Bizim T C K nasıl beceriyor? Yabancı yarışlarda da ilk ayakların altılıya denk geleninin zorunu alıyorlar. sekiz on yarış oluyor genellikle yabancı yarışlarda. Hep, Happy Valley'de de öyle tahminim. Ee, yedi yarış satın alıyor. yedi yarışta işte altılıya denk gelen ilk yarış ganyanlı atlar geliyor. Nasıl denk getiriyorlar bilmiyorum ama tebrik ediyorum onları da. Zor bir yarışı bence koymuşlar. Maiden dişi. Her ne kadar sekiz tabelasız handikap puanı yüksek veren safkan olsa da güven vermez, güvenilmez. altı tek ikinciliği, üçüncülüğü var. Kazancı yok. Bunlar tabelaya dönmeye kalkarlarsa eğer bizdeki gibi e, sürpriz bir at çıkabilir. O yüzden sekiz, altı, on beş, bir, on bir e, kalite puanlarına göre sıralayabildiğim safkanlar. Luis Azli iki handikap puanı vermese de e, Luis Azli'nin tercihli iki nolu safkanı. Hani burada mümkün mertebe at bulundurmanızı öneririm. Zor bir koşuyla başlatıyorlar.
Evet. Geçiyorum. Üçüncü koşu. <coughs> Şartlı mücadele. Burada da Altınoğlu Safkan kazanç bölgesinde kalite puanı yüksek verdiği andaki ben bu atları da devamlı öneririm sizlere. Söylerim, kazanmaya yakın safkan olurlar derim. altı tek olabilir. Bu safkan tek olabilir. altı. Böyle safkanları kalite puanı yüksek veren son yarışları başarılı atlar geçiyor. iki ve sekiz bu gruba iki bu gruba düşen bir safkandır. Bakın. O yüzden kalite puanı yüksek verir. Bu grubun üzerindedir. sekiz de öyle. iki yarışıyla aldığı handikap puanıyla altıyı geçecek safkanlardır bence. Ve diğer atlar artık e, bu şartlı yarışta diğer atların yazımını size bırakırım. E, tablomun verdiği safkanlar bunlar arkadaşlar. Bakıyorum başka bir şey önerir miyim diye. Favorisi dört çıkıyor gördüğüm kadarıyla. Yakınlar bakın altmış üç altmış üç yetmiş. E, kazancı çok ama handikap puanı düşük at yedi. O da geri planda normal. Böyle bir grupta e, ön planda bunlar olur. altı, iki sürprizini iki yapacaktır Ratortiz'de. sekiz gördüğüm bunlar. Dördüncü koşu Maiden. Burada biraz kazancı olan at var. bir ve beş nolu safkanlar. Yalnız A G F bence orantısız gitmiş. Bunların şansı kırk dokuz elli bir'dir. Yani bir elli bir olsun, beş de kırk dokuzdur. Bu bilgiyi aktarayım. Tek kullanabilirsiniz. Gene bir şey demem. altmış üçlük bir A G F gördüğüm kadarıyla. beş de bundan aşağı kalır bir at değil. Nereden biliyoruz? Kalite handikap puanından biliyoruz. Handikapörler boşa vermezler bu kazançlara e, uygulandığında kaliteleri verir. Bir at daha var iki. Tek yarışıyla bakın. altmış iki ile bir nolu atı yakalıyor. Bu üç attan biri kazanır. bir yüzde elli bir ile bizde favoridir. yüzde kırk dokuz ile beş ve iki sürprizini yapar. Kazancı yok ikinin. O yüzden belki tabelada kalabilir. Ancak yapacaksa iki yapar. beşin kazancı aşağı yukarı bir ile aynı. Ben birlikte bitirmeleri, potada birlikte girmelerini beklerim böyle yarışlarda. Şansımız hangisi çıkarsa derim. Yani bir kazanır kazanır, ona da bir şey diyemem. En azından tabloda çıkan sizlere anlatabileceğim yarış durumu bu. Beşinci koşu şartlı dişi. Sürpriz beklentimizin olduğu bir yarış şartıdır. Şartlı dişiler biliyorsunuz bunları. Yani kontrol ettiğimde kalite puanları yüksek veren safkanlar var. Yakın atlar birbirlerine. Bu gruba bir at önereceğim burada. dokuz nolu safkan yüzde üç ile sekizinci bakın. Yani çok geri planda kalan bir safkan.
Gelirse siz kazanırsınız. Gelmezse bana yazar. dokuz nolu safkan. Bu gruba üst gruptan gelmiş safkandır. Eğer atı hazırladılarsa uygun grubu bulduğu anda birinci olurlar. Farkındaysanız böyle atlar ikilide falan kalırlar. Genelde A G F'de geri plandadırlar. O yüzden bu atı mutlaka değerlendirin, yazın derim. Ya birinci olurlar ya sonuncu olurlar. Bir de öyle bir durumları var. Ya da ikinci olurlar, sonuncu olurlar. dokuz. beş kalite puanı yüksek veren diğer safkanımız. A G F almış durumda. Mutlaka olsun. dokuz, beş. Gene kazanç bölgesinden dediğim e, formda atların olduğu yerdir burası. Ama on iki son yarışları kötü diyeceksiniz. Bu da bu gruba düşen atlardan. Bu da geri planda bakın. Sürprizini bunlar yapacaklar. Şimdi artık diğer atlar formda olan altı nolu safkan son yarışları başarılı, yedi nolu safkan iki, bunları görmek değil. A G F'yi de bunlar alırlar zaten. Ve işte bu diğer grup dediğim bunlar tercih sebebidir artık. Şansınıza hangisini yazarsanız o gelsin diyeyim. Ama dokuz beş kuponlarınızda olsun, özellikle dokuz sürprizini bu at yapacaktır. Sarıya boyadıklarım şirketin atı derim devamlı. üç ve sekiz çıkıyor. üçte A G F var. Yani kalite puanı çok düşük. En düşük hatta safkan. Karar size bırakayım onu. Altıncı koşu şartlı dişi. Burada da sürpriz beklentimiz olabilir, dişi yarışıdır. Şartlı yarışlarda bir de son yarışlarından bahsederim. Önemlidir. İyi olması gerekir. Bunları gördükten sonra da bu grubu iki nolu safkan ikinciliği grupta kalite puanıyla en iyilerden bir tanesi olmasıyla ben de ön plana çıkar. Kazanabilir, tek olabilir. iki. Rakibi altı Happy Grat Ortiz diyeyim. Adını söyleyemedim. Altınoğlu Safkan. Bu da dördüncülük var. Son dördüncülüğü. Grubun en kaliteli atı durumunda. Koşar durumunda. Bu da bu gruba gelen atlardan kazanabilir. Yukarıya çıkan, yarışlarını kazanmış, yetmiş bir handikapa ulaşmış üç. Bu kazanca rağmen handikap puanı handikapör vermemiş. Bakın handikap puanı, kalite puanı otuz sekiz. Çok düşük. Bu da geçilebileceği anlamına gelir ki bu A G F'yi tek kullandırmam sizlere, önermem. Kazanabilir. Ama öncelikle bu atı geçecek atların olduğu bir grupta tek olarak kesinlikle önermem. Ki daha önceki e, tablolarımdan da biliyorsunuz böyle atları. Arada bir geliyorlar. Beni de yanıltıyorlar ama genellikle de geçiliyorlar. iki altı üç bir buranın sürpriz atıdır. kırk beş kalite puanıyla iyi yerde durdu. iki altı üç bir önereceğim safkanlar arkadaşlar. Kazanacaksa da bence tek olursa da bence iki gibi gözüküyor.
Son ayak yedinci koşu şartlı mücadele. Gene aynı son ayak e, teki olarak da önereceğim safkan bir var. Bir nolu safkan. Bir üçüncülük almış, grupta kalite handikap puanıyla iyi yerde duruyor. Kazanç bölgesi formda koşar durumda at demektir. Kazanabilir. Bir nolu safkan tek olarak kuponlarınızı öneririm. Zorlu program. Rakip babında dört. E, burada bu da kalite puanını düşürmüş bir safkan. Rat Ortizli. Hani e, işte kazancı çok, handikap puan, kalite puanı düştüğü anda ben de geri planda çıkar. iki sekiz son yarışları beş altı, yani iyi bir şey değil aslında ama koştukları zaman bu gruba düşen safkanlar oluyorlar. Ee, bir gibi mesela, bir de öyle. Ee, iyi yerde bitirebiliyorlar iki sekiz. yedi kalıyor kazanç bölgesi attı yetmiş üç kalite puanıyla. O da A G F'yi almış durumda. yedi. Birin rakibi olabilecek safkanlar. Bu saydığım atlar. Ve diğer atların yazımını gene size bırakacağım. Program bu. Tablomuz da bu arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar da şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.